Elimde kutu var, alıyoruz.
Konu benim aklımdaydı ve dün diyecektim size toprak alayım diye.
Şimdi biliyorsun ben başkanım mıyım?
Yazın mutlaka güneş gözlüğü kullanması gerekiyor. Ee, baharda e, polenlerin çok fazla artması gözde alerjik reaksiyonlara neden oluyor. Ayrıca güneş ışıkları da gözün arkasını çok fazla rahatsız ediyor. Sarı nokta hastalığı en fazla o nedenle görülüyor. Özellikle açık tenli, e, sarışın ve renkli gözlü olanlarda güneş ışıkları gözün arkasını daha fazla rahatsız ediyor. elli altmışlı yaşlardan sonra en önemli rahatsızlıklardan bir tanesi sarı nokta hastalığı oluyor. Ondan korunmak için güneş koruyuculu gözlük kullanmak şart. E, güneş koruyucu gözlük eğer e, uzak yakın gözlük numarası yok ise polarize olarak e, kullanabilir veya e, ultraviyole absorbe eden gözlükler olarak kullanabilir. Ama e, uzak ve yakın gözlük numarası var ise e, geçişli kolormatik e, gözlük daha e, iyi, e, daha fazla tavsiye ediyoruz.
Şimdi tabii yaz geliyor. Yazın e, güneş gözlüğü kullanımının çok ciddi göz sağlığı için önemi var. Yazın şimdi renkli gözlükler, açık renkli gözlükler e, ya da e, farklı renkli gözlükler kullanılması göz sağlığı açısından çok önemli. E, katarak oluşumu, sarı nokta hastalığı gibi oluşumlar da gözün yıpranmasını, gözün ömrünün uzamasını, e, göz sağlığını ciddi manada koruyan ürünlerdir. Güneş gözlüğü kullanımında ultraviyole ve polarize özellikleri ön e, plana çıkıyor. E, tabii e, mevcut optisyenlik müesseseleri Sağlık Bakanlığı kontrolünde açılıyor. Sağlık Bakanlığı'nın düzenli altı aylık kontrol e, çalışmasından dolayı e, burada satılan ürünler e, ürün takip sisteminde Ü T S'ye dayalı ürünlerdir. Güvenerek halkımız alabilir. Sokaklarda, müşterilerde satılan gözlüklerde bir ürün takip sistemi, bir gözetim, bir denetim olmadığı için göz sağlığına zararlıdır. Muhakkak ki optisyenlik müesseselerinden İşleri rahat bir şekilde diledikleri güneş gözlüklerini e, optisyenlere danışarak alabilirler. Göz sağlığını korumak bir tek yazı değil, kışın da çok önemli. Kışın karlı havalarda da ultraviyole gözlükler çok önemli. İşte yine gözlük çeşitlerinde sisli havalarda, sürücüler için yağmurlu havalarda kullanılan gözlükler var. E, açık renkli sarı camlar. Bunlar da yine gece görüş gözlüğü adı altında e, sisli ve yağmurlarda kullanılıyor. Ve bunları ama tabii internette ve pazarlarda satılanlar gözü koruma yerine göze zarar veren ürünlerdir. Çünkü kontrolsüz, yasa dışı ürünler, bir takip sistemi olmayan ürünler. Muhakkak ki bunları numaralı gözlük satan optisyen müesseseleri almaları doğrudur. Yine yazın lens kullanıcıların muhakkak e, gözlük kullanmaları, güneş gözlüğü kullanmaları çok önemli. Çünkü gözümüzün yazın e, hava sıcaklığından dolayı kuruluk meydana geliyor. Bu güneş gözlüğü kullanarak bu giderme e, daha kolay.